İşte arkadaşlar yine karşınızdayım. Bugün ise filtre kahvenin anında hazır kahve nasıl hazırlandığını size göstereceğim. Bakın resimdeki çok ilginç bir e, fotoğraf. Dark roast yazan e, siyah kahvenin e, filtre şekli çok ilginç. Şu anda e, bir deney için bardak bulunduruyorum ve içinden ne çıkacak bir ona bakalım. Hemen açmaya koyuluyorum ama bundan önce de bakın. Kahvenin nasıl açılıp nasıl e, bardağa yerleştirildiği ilgili bir bilgi var. Şöyle birazcık daha yakından da içerikle ilgili biraz bilgi alalım. Ve barkodu bakalım nerenin malıymış, bir de benim şu anda ona e, kafam takıldı. Hemen onu da size aktarayım. Nerenin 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 malı? İstanbul diyor. Demek ki Türk malı. Fakat neden böyle bu kadar çok İngilizce yazılmış? Zengin aromaları yüzde yüz Arabika yazıyor. Bakalım içinden ne çıkacak? Hemen açıyorum, paketi açıyorum ve filtre çıktı. Bakın çok ilginç bir filtre. Filtremiz iki tarafı aynı şekilde. Bunlar aslında birer e, tutacak. Tutacak. Biz onu ters çevireceğiz. Şimdi bakın buradan diyor ki buradan açınız. Open here. Hemen açalım şuradan. Bir makas yardımı ile açtık. Ve filtremizdeki kanatları tuttuk. Bakın şimdi resimdeki gibi değil mi? Hemen yerleştirelim bardağımıza. Bakın. Düzeltelim. Bakın şimdi bardakta çok ilginç görünüyor. Hemen içine sıcak suyumuzu dökeceğiz. Ve çok kuvvetli bir kahve oluyor. Bütün gece veya gündüz uykusuz durabilmeniz için mükemmel bir e, karışım, ekstrakt, ne diyorsanız odur. Çok fazla su doldurmayın tavsiyem. Bakın içindeki doldurduğum su yukarı kadar çıkmıştı. Şu anda aşağıya doğru süzülüyor. Çok güzel bir köpük de oluştu.
Bir kerecik daha dolduruyorum azıcık. Ve bence yeterli. Bakın, dibimizde oluşan kahve işte mükemmel güzel bir kahve. Kuvvetli ama kuvvetli, tavsiye ederim. Uykusuz kalmak için birebir. Mükemmel de tadı var. İşte bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve bizimle kalmayı tercih edin lütfen. Hoşça kalın.